Arkadaşlar merhabalar. Maalesef bugünlerde dünyanın gündemi savaş. Gazze'ye bakıyorsunuz savaş. İran-İsrail meselesine bakıyorsunuz savaş. Ukrayna-Rusya cephesine bakıyorsunuz hem de savaşın büyüğü. Bugün sizlere Ukrayna-Rusya savaşının nasıl çığırından çıktığını ve gelecekte nasıl bir büyük tehdit oluşturduğunu anlatmaya çalışacağım. Çünkü yeni gelişmeler var. Artık Avrupa, Amerika, NATO işin içerisine doğrudan girdi ve Rusya'ya, Rusya'nın içine girdiler. Yani Rus toprakları şu anda işgal ediliyor. Kursk bölgesi ve Belgorod bölgesi saldırı altında. Gerçekten Rusların hiç beklemediği bir anda UKRAYNA ordusu RUSYA'YA girdi. Şimdi biliyorsunuz Şubat iki bin yirmi ikide Rusya-Ukrayna savaşı başladı ve orada gerçekten bir dram var. Orada da acı ve gözyaşı var. Ukrayna'da ciddi bir göç var ve hem Rusya'dan hem de UKRAYNA tarafından ölen çok sayıda asker var ve savaş iki yıldan fazladır devam ediyor. Şimdi başından beri size şunu söyledim. Ukrayna-Rusya arasında devam eden bu savaş sadece ve sadece iki devleti ilgilendirmiyor. Esasında bu savaş Avrupa Batı İttifakı'nın, daha doğrusu Amerika Batı İttifakı'nın Avrasya İttifakı'yla bir hesaplaşması, yani bir küresel hegemonya savaşı. Kim galip gelecek? Kim galip gelirse e, üçüncü e, sistemi, yani küresel yeni düzeni o kuracak. Büyük bir ihtimalle söz sahibi en fazla o galip olacak. Ve işin içerisine şimdi Batı resmen girdi. Almanya'dan yapılan açıklamalar, İngiltere'den yapılan açıklamalar artık Batı'nın bu Ukrayna-Rusya savaşına doğrudan katıldığının net belirtileri. Şimdi e, Kursk bölgesine dönersek, herkes işte Rusların tamamen e, Ukrayna'da galip geldiğini söylediği bir dönemde ve Rusların ilerleme kaydettiğini ifade ettiği bir dönemde UKRAYNA beklenmedik bir saldırı yaptı. Nereye? Kursk bölgesine. Çok ciddi bir saldırı ve Ruslar gerçekten hiç beklemiyordu. Şu anda o bölgede acil durum ilan edildi ve Putin e, acilen işte e, toplantı yaptı, bütün kurmaylarını topladı ve verilecek cevabı tartışıyor. Hala bir şaşkınlık var. Hatta Afrika'da başka yerlerde görev yapan Wagner askerleri, paralı askerleri Rusya'ya davet edildi. Kursk bölgesine davet edildi. Orada savaşmak üzere. Burada durum ciddi ve orada bir nükleer santral var. Bu e, nükleer santralin ele geçirilmesi söz konusu ve bu ele geçirildiğinde çok tehlikeli şeyler olabileceği konusunda da uzmanlar yorum yapıyorlar. Belgorod toprakları da vuruluyor. Yani Ruslara ait Belgorod toprakları da vuruluyor ve hiç beklenmedik Ukrayna'nın bu saldırısı esasında Rusya'nın da kağıttan bir kaplan olduğunu da gösteriyor. Yani bir taraftan siz Ukrayna'yı işte kuşatıyorsunuz, Kırım'ı alıyorsunuz, Donetsk bölgesini alıyorsunuz vesaire filan derken Burada UKRAYNA hiç beklenmedik bir şekilde sizin bir bölgenizi işgal ediyor. Evet, gitti o topraklara girdi. Şimdi mesele şu, tehdit şu. Sadece Ukrayna-Rusya arasında olmayan bu savaş küresel bir savaşa dönüşüyor. Ve bu küresel savaşa dönüşmesi maalesef Türkiye'yi de içine alabilecek çok tehlikeli bir noktaya gidiyor. Çünkü işin içerisine NATO'yu soktular. NATO'yu soktular derken yabancı basında ve çok takipçili sosyal medya hesaplarında NATO'nun birkaç tane Rusya'ya ait işte e, mühimmat depolarını vurduğu da ifade ediliyor. Yani UKRAYNA ordusu vurdu diye bilinmesine rağmen esasında işin arkasında NATO var. Şimdi daha önceki NATO toplantısında, daha e, NATO toplantılarında NATO eninde sonunda bu savaşa gireceğinin sinyallerini verdi. Ve Avrupa Birliği ülkelerini, NATO üyesi ülkeleri açıktan Ukrayna-Rusya savaşında taraf olmasını e, söylediler. Ve bugün baktığımız zaman Polonya üzerinden, Romanya üzerinden ve zaten bilfiil vekil olarak e, gördükleri UKRAYNA üzerinden Rusya'ya açılmış bir savaş var. Rusya bunun farkında. Putin'in sessiz kalışı ve Putin'in artık bu savaşın e, UKRAYNA ile değil Batı ve NATO ile olduğunu açıktan söylemesi önümüzdeki günlerde bu savaşın seyrini bambaşka bir noktaya taşıyacağını gösteriyor. Şimdi küresel bir savaş diyoruz hep. Allah korusun. Yani asla bir savaşın çıkmasını istemeyiz. Kimse istemez. Savaş çok kötüdür. Orta Doğu'ya bakın ve Birinci, İkinci Dünya Savaşı'na bakın. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda elli milyon insan hayatını kaybetti. Bu resmi rakamlar. O yüzden hele hele şu anda çok tehlikeli, çok daha gelişmiş silahların olduğu bir dönemde, nükleer silahların had safhaya çıktığı bir dönemde bir küresel savaş insanlığın sonunu getirebilir. O yüzden de taraflar çok dikkatli davranmasa ve dolayısıyla hemen harekete geçerse bu gerçekleşir. Ve bunun gerçekleşmesine de çok yakınız. Maalesef çok yakınız. Şimdi Rusya ve UKRAYNA arasındaki bu savaş bir türlü müzakereyle sonuçlanmadı. İsviçre'de biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda bir müzakere masası kuruldu. Güya barış masası kuruldu. Ee, yaklaşık işte doksan devlet katıldı. Ama Rusya burada yoktu. Rusya davet edilmedi. En baştan biliyorsunuz Türkiye Antalya'da bir barış masası kurmak istedi ve Batı, Amerika bu masayı devirdi. Şimdi dertleri ne? Dertleri şu: Rusya'yı mümkün olduğu kadar zayıflatmak, Rusya'yı dize getirmek, hatta Rus topraklarından bir e, parça koparıp efendim Rusya'yı masaya zayıf oturtturmak. O yüzden e, işte bu e, bölgelere, Rusya'nın içerisine doğru savaş yayılmak isteniyor. Kursk bölgesi ve Belgorod bölgesi bu yüzden önemli. Şimdi Ruslar buna nasıl cevap verecek? Yani geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezini vurdu. Yani daha agresif davranması ve hatta Ukrayna'da taktik nükleer silah kullanılması isteniyor. Putin şeytanlaştırılacak, Putin kızdırılacak ve dolayısıyla bir çılgınlığa zorlanacak. Çılgınlığa zorlandığında da tabii sivil kayıplar, Ukrayna'daki sivil kayıplar artacak ve dünya kamuoyu gözlerini Ukrayna'ya çevirecek ve Putin'in üzerine çevrilecek, çevirecek. İşin içerisine NATO bir şekilde giriyor. Bu bizi de yakından ilgilendiren bir konu. Hatta bizim başımızı belaya sokacak en önemli gelişmelerden bir tanesi. Niye? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'na nasıl oldu bittiye gelerek girdiğimizi herkes biliyor. Aynı şeyi bugün uygulamaya koymak istiyorlar. Yani son yıllarda Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkiler, bölgesel ilişkiler, ticari ilişkiler, bunlar Batı'nın dikkatini çekiyor, Amerika'nın dikkatini çekiyor. Dikkatini çekiyor dediğime bakmayın. İşte bütün sinirlerini geriyor esasında ve Türkiye bir NATO üyesi olan bir ülkenin Rusya ile olan ilişkileri Batı'da sorgulanıyor. Bunu bahane ediyorlar. Hatta bazıları biliyorsunuz Türkiye'yi NATO'dan atmayı bile teklif ettiler. O yüzden hani e, bütün dalavere Türkiye'nin başında dönüyor esasında. Çünkü Türkiye hem NATO'yla, Batı'yla, Amerika'yla hem de Rusya'yla konuşabilen tek ülke konumunda. Şimdi bunu fırsat bilen bazı insanlar, bazı devletler Türkiye'yi Rusya ile karşı karşıya getirmek isteyecektir. Bunun en önemli sahası da e, Suriye. Suriye'de Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirecek planlar zaten var. Ve bunun ötesinde, bunun ötesinde küresel bir savaşa en yakın olduğumuz dönemde Türkiye'nin çevresi kuşatılıyor. Bununla ilgili video analizi yaptım. Yani aslında bir taraftan Ruslar kuşatıyor, diğer taraftan Amerika da kuşatıyor. Ama A B D ve Batı İttifakı Rusya'yı, İran'ı bahane ederek Türkiye'nin dört bir yanını kuşatmış durumda. O yüzden Türkiye'yi bu savaşa zorlayacaklar. Ve Türkiye bu savaşta maalesef bir taraf seçmek zorunda kalacak. NATO üyesi olduğu için A B D Batı İttifakı'nın yanında yer alacak. Ha bazıları diyor ki ya Putin'le işte Sayın Erdoğan'ın arası çok iyi. Böyle bir savaş çıksa bile Rusya Türkiye'ye vurmaz. Bunların hiçbirisi gerçeklik payı yoktur. Hiç belli olmaz. Bir savaş başlamışsa Allah korusun bu da küresel bir savaşsa emin olun kimse kimseyi tanımaz. Şimdi yanı başımız alev topu. Orta Doğu'da savaş var. Ukrayna-Rusya savaşı zaten tehlikeli noktaya gelmiş. Kırmızı çizgiler aşılmış ve orada yaklaşık yüz elli, bakın yüz elli Rus askerinin işte bir kısmının e, esir alındığını, bir kısmının öldürüldüğünü ve dolayısıyla da e, F on altılar da bundan sonra kullanılarak Rusya'nın başka bölgelerine saldırı düzenleneceği konusunda bilgiler geliyor.
Ve bunun arkasında elbette Batı orduları var. Elbette NATO orduları var. O yüzden Rusya şimdi bir cevap hazırlıyor gibime geliyor. Çünkü Putin yakın kurmaylarını topladı. Dolayısıyla Ukrayna'ya verilecek cevabı tartışıyorlar. Acaba topyekün bir savaşa mı girecekler? Ya da işte Rusya, NATO, A B D, Batı ittifakını tamamen e, hedef alıp Avrupa ülkelerine saldırabilir mi? Böyle bir çılgınlık yapabilir mi ki bu e, ülkelerin başında UKRAYNA, e, düzeltiyorum Polonya geliyor. Polonya son yıllarda NATO'nun silah yığınağı haline geldi. Diğer bir ülke Romanya. Şimdi e, NATO'nun beşinci maddesinin işleyebilmesi için mutlaka Rusya'nın bir NATO üyesi ülkesine saldırması gerekiyor. Dolayısıyla Polonya tıpkı UKRAYNA gibi yarın kalkıp Rusya'nın bir bölgesine, bir şehrine bir füze atarsa ya da bir provokasyon neticesinde böyle bir şey yapılırsa, Rus tarafından buraya atılırsa, bakın üçüncü Dünya Savaşı'nın başlamamasına hiçbir neden yoktur. En fazla yaklaştığımız dönem bu. Ruslar eğer gerçekten A B D Batı ittifakıyla savaştığını anlayıp orada NATO üslerinden birisini vururlarsa, çünkü NATO, A B D ve Avrupa Birliği ülkeleri artık Ukrayna'ya açıktan yardım yapıyor. Açıktan silah desteği veriyor. Ve dolayısıyla F on altıları da verdiler. Rusya bunu biliyor ve bu F on altılar Ukrayna'nın pistleri harabeye çevrildiği için NATO üyesi ülkelerden kalkacak. Polonya'dan kalkabilir ve Romanya'dan kalkabilir. Rusya da dedi ki bu F on altılar nereden kalkarsa kalksın biz orayı vururuz. İşte tehdit ve tehlike bu. Şimdi böyle bir durumda NATO işin içerisine girecek, beşinci madde işleyecek ve küresel savaş başlayacak. O yüzden Ukrayna-Rusya savaşı artık kırmızı çizgilerin aşıldığı bir noktaya geldi. Ve o duru, o bölgede acil durum ilan ediliyor. Hala o kasaba şu an, yani bu video analizi yaptığım e, zamana dek e, Ukrayna'nın e, hakimiyeti altında. Düşünebiliyor musunuz? Yani Rusya'nın bir toprağını UKRAYNA işgal ediyor. Tabii Ruslar da UKRAYNA topraklarını işgal etti. Ayrı bir şey. Yani çalma kapını, çalarlar kapını. Dolayısıyla böyle bir durumla karşı karşıya, ama bizi ilgilendiren konu dünyanın yavaş yavaş bir küresel savaşa doğru gittiği. Türkiye burada tavrını, denge e, politikasını sürdürmek zorunda, tavrını iyi belirlemek zorunda. Çünkü eninde sonunda bu işin e, altında ya da bu işin e, içine bizi çekmek istedikleri net olarak ortada. En çok zararı da bize verebilirler. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.